Kumruların yakın akrabası olan üveyikler kır kuşudur. Baharda çiftler halinde, yaz ortasında aile grupları halinde gezerler. Üveyiklerin kendine has boğuk, tek düze ve kurbağa sesine benzeyen bir sesleri vardır. Uzaklardan gelen bu boğuk sesi duyan bir daha unutmaz. Kaya güvercininden daha sert kanat vuruşları olan bu cins, suyu güçlü kollarıyla yaran bir yüzücü gibidir. Gündüz ormanda sıcaktan ve tehlikeden gizlenebileceği bir ağaçta ikindi üzerinin serinliğini bekler. Genellikle sabah ve akşam vakitleri aktif olan üveyikler sabahları sürüler halinde ayçiçek tarlalarında, biçilmiş buğday ve yulaf tarlalarında kalmış atıklarla beslenirken görülen ürkek bir kuştur. Orman kenarları, ağaçlıklı açık arazi, tarım alanları, verimli ovalar en sevdiği alanlar olan üveyikler, derin ormanlarda, dağlarda, çok nemli ve çok kurak yerlerde görmek neredeyse imkansızdır. Birkaç hafta boyunca çiftler halinde etrafta gezinen üveyikler hemen çiftleşip üremezler. Hatta üreme bölgeleri olmayan bölgelerde günlerce oyalanırlar. Birbirlerine kur yapmaları da o bölgede üreyecekler anlamına gelmez. Üveyiklerin üreme dönemleri Mayıs ve Ağustos ayları arasındadır. Eşler yuvayı birlikte küçük ince dallardan, çalılıklardan topladıkları parçalar ile birlikte ağaçların içine yaparlar. Yapılan bu yuva normal kuş yuvalarından daha küçük olur. Hatta bazen terk edilmiş kuş yuvalarında kullanırlar. Dişi yuvaya iki beyaz yumurta bırakır. Kuluçka süresi yaklaşık 15 gün olan üveyik yavruları 14 gün sonra yuvayı terk ederler. Fakat henüz uçamayan yavrular yuvadan pek uzaklaşmazlar. Orta Asya, Avrupa ve Akdeniz'e yazın üreme yapan üveyikler Eylül'de Orta Afrika'ya göç ederler. Popülasyonu tehlike altında olmayan üveyikler 17 milyon karede 20 milyon ile 100 milyon arası bir nüfusu olduğu tahmin ediliyor. Yine de üveyik popülasyonunda dünya genelinde bir düşüş olduğu gözlenmektedir. Bu büyük popülasyona sahip üveyiklerin nüfus düşüşü yaşamasında ise göç sırasında avlanması ve beslenme arazilerinin kentsel yaşam alanına dönüşmesidir. Üveyik yaz mevsiminin kırdaki derin sesidir. Uzaklardan gelen bu boğuk kurbağa sesi üveyikler sonbaharda avı yapılan kuşlardandır. Göçe erken başlayıp ülkemizi ilk terk eden kuş cinsidir. Göç öncesi yağlı tohumlarla beslenip iyice yağlanırlar. Göğsünde yağ kitlesi oluşur. Bu sebeple üveyikler tam bir av kuşu olmasının nedenidir.
Merhaba sevgili yaban dostları. Efendim, 2012-2013 av sezonu için Trakya meralarındayız. Dostlarımızla beraber İmdat Erler, Selçuk Aydın ve Onur Çavdar bu Doktor Ali postasına eşlik ettiler. Ali abimiz yine bu sene bir üveyik açılışında kendisi bize eşlik edemedi. Ama size Arjantin'den çok güzel görüntülerle bir üveyik avı programı çekecek efendim. Ben de Doktor Ali Postası program asistanı İlhan Aşçı size bir Doktor Ali Postası'nı Türkiye'de Trakya meralarında bir üveyik programı çekmek üzere buradayız efendim. Saat şu an tam 6. Efendim inşallah size güzel görüntüler gösterebilirsek ne mutlu bize. İmdat abi, yeni sezon için temenni nedir abi?
İlhancığım, ilk önce herkese kazasız belasız iyi avlar diliyorum. Ve inşallah ben ilk günün heyecanıyla, yani akşam uyuyamadım valla. Bugün geleyim de artık o kadar bekledikten sonra sizlerle beraber olayım. Yani bu ortam içinde olayım. O bana yetiyor. İnşallah iyi olacak bugün.
Evet İmdat abi, teşekkürlerimi sunuyorum. Evet efendim, yanımda benim çok eski bir dostum, çocukluk arkadaşım. Kendisi şöyle namıyla tanınıyor. Yivlici Selçuk Aydın. Selçuk Bey, 2012-2013 av sezonunda birlikteyiz. Bir Doktor Ali postasına bize katıldın. Ayrıca sana çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Nedir 2012-2013 sezonuyla ilgili sevgili yaban dostlarına ne demek istersin?
Önce Ali abiyle birlikte olmak isterdim. Ali abinin sohbetinde bulunmak isterdim ama kısmet olmadı. Biliyorsun ben kuş avına gitmem. Senede bir gün üveyik avına gelirim. Üveyik çok özel bir hayvan benim için. Vurması çok zor bir hayvan. Tüfek atması çok zor bir hayvan.
Evet.
Çok fişek attıran bir hayvan. O yüzden bir yıl heyecanla bugünü bekledim. Yıllardır seninle beraber geliyoruz zaten bütün üveyik avlarına. Evet. Bu sene de geleneği bozmadık. Vallahi çok heyecanlıyım. Ben de İmdat abi gibi akşam uyuyamadım. Biraz da sizin sohbetinizden tabii. Vallahi dört gözle bekliyorum.
Değerli yaban dostları, farkındaysanız gençler, biz de gençiz tabii İmdat Bey'le beraber ama biz sabahın bu altısında polar montlarımızı giydik. Yaban polar montlarımızı. Bayağı bir serin bir hava. Ama Selçuk Aydın ve Onur Çavdar avcı delikanlı, onlar bir heyecandan herhalde
Heyecandan.
Avın ateşi yanıyor abi.
avın ateşi yanıyor.
Avın ateşi yanıyor şu anda.
Evet değerli yaban dostları, Onur Çavdar da benim bir arkadaşım. O da bu sezon ilk üveyik avına Doktor Ali postasına dahil oldu. Sağ olsun bizi kırmadı. Geldi buraya eşlik etti bizimle beraber. Onurcuğum ne diyorsun güzel kardeşim?
Abi geçen sene de yine seninle birlikte üveyik açılışı yapmak nasip olmuştu. Bu sene de yine aynı şekilde nasip oldu.
Artık Doktor Ali postasını Doktor Ali'siz hani geleneksel gibi olmaya başladı. Kısmetse inşallah Doktor Ali abiyle de en kısa zamanda bir arada güzel bir programlar çekmek nasip olur. Kazasız belasız bir sezon diliyorum. İnşallah istediğimiz üveyi de buluruz. Şimdi ufak ufak kuş da oynamaya başladı.
Evet, bak.
Bir an önce ben Mera'ya geçelim diyorum. Çünkü işte siz polarla duruyorsunuz, biz içimizde ateş yanıyor şu anda. Hayırlı uğurlu bir sezon diliyorum. Kazasız belasız.
Evet, Onur Çavdar'a da sevgili yaban dostları teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ali abimizi Arjantin'e saat bu gece saat 4 gibi Arjantin'e uçağa bindi ve kendisi şu an yolculuk yapıyor. Buradan sevgili canım abim Doktor Ali Bürkev'e buradan selamlarımızı ve dünyanın en güzel üvey avının yapıldığı Arjantin'den sizlere güzel bir program çıkartmak için kendisi buradan Arjantin'e kadar gitti efendim. Selçuk abi, Ali Bey'e buradan sizler de bir mesaj göndermek ister misiniz?
Tabii bir kere Ali abi Arjantin'e gitmekte çok şanslı. Üveyik avında Arjantin dünyada bir numara. Ali abi de çok usta bir avcı. Onun oradan çok iyi görüntülerle döneceğine eminim. Kendisini buradan çok öpüyorum, saygılar sunuyorum. Çok iyi çekimler yapacağından eminim. Dört gözle yapacağı çekimleri bekliyorum.
Evet.
Ben de rastgele diyorum Ali abime.
Onurcuğum.
Rastgele.
Evet, biz de inşallah bu Doktor Ali postasını efendim sizlere güzel görüntüler sunmaya çalışacağız. İnşallah biz de burada güzel bir kuş yakalayabilirsek ne mutlu bize. Efendim, sizi Mera'da görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Evet değerli yaban dostları. Ormandan bir şöyle bir ağaç, kuru ağaç, üveyin sevdiği ve kendine güven kazandıran olmuş gündöndü'nün yakınındayız. Kendimizi orman dibinde bir yerde saklanacağız. Çünkü gördüğünüz gibi bu gündöndü tarlasına daha çok kuş çalışıyor. Buradaki izlenimlerimiz o. Şimdi plastik mürelerimizi dizeceğiz buraya.